Audio Jungle. Audio Jungle.
1,5, hatta 2, hatta belki de 3. Hadi.
And his name is
Cidden bir dakika. Yaklaşık 2-3 aydır biz oyuna girmiyoruz ve sen hala bu tokat atma hareketini unutmadın değil mi? Ben şu an oyundaki bütün hareketleri unuttum ama. Selamünaleyküm. Evet, bunu selamünaleyküm olarak. Hatta değiştireyim. Evet. Sana aboneyim. Eyvallah. Ziyim da kız beni salmıyor ki. Kız dediğim de Ceren oluyor bu arada. Tavşan kulaklı şuraya bakıyor. <laughs> Şöyle geçeyim de. Kız sensin işte. Sen kız değil misin? Sen nesin? Iy mı? Allah aşkına senin şu kafana bakar mısın? Şu kafaya bak. Bir dakika, nerede lan?
Şu tipe bak, peygambere bıçak çekmiş. Tuvalette ekmek yemiş.
Kafaya bak. Allah aşkına nerede benim sevgilim? Aha burada. Aşkım. Ya oğlum videoyu başla başla. Oğlum ben ya yemin ederim bakın kaç aydır video atmıyorum. Hala trip yiyorum. Peki neden video atmıyorum? Ceren beni cezalandırdı. Hem de şu şekilde. Aşkım bir daha yapmayacağım aşkım. Özür dilerim aşkım. Affet aşkım.
Piç.
Evet, ben tam böyle kaldım. Neredeyse 1,5 ay aç susuz bıraktı Ceren beni. Bir deri bir kemik kaldım. Aşkım ya arkadaşlar Ceren beni çok seviyordu. Ya oyuna biraz ara verelim dedim.
3, 2, 1.
Ben zaten video atmaya çok üşeniyordum. İşte sonra bir ara verelim. Hemen öpücük attım. Anlayan varsa.
お前はもう死んでいる。
Nerede lan bu? Lan piç. La oğlum 2 dakika sevgilimizi yalnız bırakmaya gelmiyor. Sen ne kadar kel. La oğlum sen hala aynısın. Hiç değişmemişsin bile. Hala aynı kıç. Ayakkabısız. Oğlum bunun ayakkabısı yok muydu? Ha varmış. <laughs> Woo! Suya girdim, evet biraz duş almam lazım. <laughs> Aha Nub'un teki geldi. Hadi bismillah. Kesin beni trolleyecek. Neyse. Şimdi oyunda ne gibi değişiklikler olduğuna bakacağız. Ayrıca artık Otel ve Wheeler daha sık gelecek. Neden bilmiyorum. Öyle canım istedi. Param bitti herhalde. Arkadaşlar kısa bir duyuru yapacağım. Şimdi biz Ceren'le şöyle bir karar aldık. Ceren'le beraber sokak hayvanlarını, yani YouTube'dan aldığım gelirin %80'ini sokak hayvanlarını artık beslemek için kullanacağız. Şimdi hemen bazıları hani şöyle diyecek. İşte İnanmayın arkadaşlar. Daha fazla izlenme almak için, daha fazla para kazanmak için böyle yapıyor. Ama öyle bir durum yok. Eğer öyle bir şeyim olsaydı ben kanalımda katıl butonu var. Hani katıl butonu ile abonelik başlatıyorsunuz gerçek para karşılığında. Ama sizden onu istemiyorum. Sizden istediğim tek bir şey var. Sadece videolarıma destek olmanız. Nasıl destek olacaksınız? Sadece videoyu izleyerek. Videoyu izleyerek bir de arkadaşlar, Hotel Hideaway'deki arkadaşlarınıza söyleyin böyle bir kanal var, İzle falan dersiniz. Bu kadar. Sizden başka bir şey de istediğim yok. Ve şu an sol tarafta da gördüğünüz Ceren'in çekmiş olduğu bir video. Ceren işte kendi parasıyla sokak hayvanlarına işte yemek alıyor. Yufka yürekli aşkım benim. Kendine, yani kendi parasıyla bu tarz kedileri falan besliyor. Biz de artık böyle bir karar aldık. YouTube'dan aldığım gelirin %80'ini ben mama alıp artık onlara besleyeceğiz ve destek olan arkadaşlar yorumlarda yazıyorum abi destekçiniz falan diye. Bunlar da destek olsun. Hani kedilere mama aldığım zaman videoya kaydederim ve o sırada bir kağıda o destekçi arkadaşımızın adını yazar, şey yaparım, gösteririm işte. Evet, bu da böyleydi. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar, evet birkaç aydır video atmıyorum ve Ceren etrafımda şu an sefer yapıyor. Bana bu kadar aşık olduğunu bilmiyordum ya. Ama ben gidiyorum. <laughs> Bay bay mı?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, devamını hatırlamıyorum. Bir dakika, benim sevgilim nerede şimdi? Onu araştırmamız lazım. Aha. Bir dur be. <laughs> Ya. <laughs> Tamam ben durdum, gel. Özür dilerim, pişman oldum. <laughs> Neyse. Artı 18 telifimizi de yediğimize göre artık bu videodan kesinlikle para kazanamayacağız ve hayvanlar aç kaldı. Hayvanlar aç kaldı. Hayvanlar aç kaldı. <laughs> Neyse bakalım oyunda nasıl bir değişiklik var. Oyunda şu an hani yeni bir güncelleme gelmiş. Gelen tek değişiklik şu. Gruplar sekmesinde artık böyle şey var. Bir puanlama, yani artık filtreleme seçeneği getirmişler. Başka hiçbir şey yok. Bir de oyunun bir tane ikonu, hani o başlangıçta simgesi değişmiş. Bir de sadece oyunun ana ekranda değişmiş. Ana ekranda tamamıyla aynı, hiçbir değişiklik yok. Aynı. Tamamıyla aynı. Neyse.
Şimdi oyunda başka değişiklik var mı diye hızlı bir göz gezdiriyorum. Yok. Bayağı bir araştırdık. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi şurada bir şey varmış. Bu gelen eskisi. O bu arada şurası bir dakika oğlum ne oldu? Şurası çok güzel olmuş. Cidden beğendim. Burayı beğendim. Bayağı güzel olmuş. Hoş bir şey yapmışlar. Yani ellerinize sağlık. Güzel bir şey olmuş. Bir de mağaza normalde hemen şurada olur. Ama galiba mağazayı büyütmüşler. Bu yüzden oraya sığmamış. Buraya getirmişler. Bence yine bayağı güzel olmuş. Burada farklı bir hava katmış. Bu arada Ceren oyundan atıldı. Hayır, aklımdan. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Aa, kendisi çıkıp giriyormuş. Neyse. Yandık. <laughs> Neyse. Şimdi şu şekilde bir değişiklik var. Mağazalar diye bir buton eklenmiş ve böyle mağazaları direkt buradan alabiliyorsunuz. Peki ne işinize yarayacak? Hiçbir işinize yaramayacak. Zaten aynı ne değişik varsa. Ama şu kanat çok güzel. Deneyebiliyor muyuz buradan? <laughs> Oğlum boş. Denemedikten sonra buradan niye almak isteyesin ki biri? Neyse. Sezon geçişi diye bir şey varmış. Evet. Bir PES var ve buradan şey alıyorsunuz. Ödüller falan alıyorsunuz. Ne kadar saçma, ne kadar gerekli. Hiç gerekli değil. Saçma bir şey. Bu neydi? Bu özel bir ödül. <laughs> 75 elmas çok özelmiş. Rozet falan var. Ayakkabı falan veriyor. Diğerlerinden de daha güzel şeyler veriyor. Evet ve 90 lira verirseniz daha güzel şeyler alabilirsiniz. Evet, çekilişi başlatıyorum. Bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olursanız size 90 liralık çekilişi nah alırım. Çünkü benim bile o kadar param yok. <laughs> Neyse, şaka yapıyoruz. Almayacağım tabii ki, yine de öyle bir çekilişim yok. Hayvanlar daha önemli. Neyse. Başka ne değişiklik var? Hiçbir değişiklik yok. Sadece bu videoyu bir amaçla çektim. Şimdi bu artık Hotel Hideaway videolarına daha kaliteli, daha bir şey yapacağız. Daha bir yoğunluk göstereceğiz. Bu şekilde bir video çekmek istedim. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ki gelecek. Videoyu beğenip kanalıma ne değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapıyorum. Hotel Hideaway'deki arkadaşlarınıza söyleyin. Böyle bir kanal var. Bu böyle bir kampanya başlatmış. Bize bir destek olun. Sadece sizden istediğim zaten videoya para atmanız değil. Siz sadece videoyu izleyin. Bu kadar. Sadece video izleyin. Başka bir şey istemiyorum ben.
Tonight, we gonna light it up. Tonight, we gonna light it up. Just The sunrise, we gonna light it up now.